Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz bildiğiniz üzere Dubai'de ve birbirinden güzel çekim, kamera arkası paylaşımları ve fanları ile olan fotoğraflarını dün sizlerle paylaştım. Tabii bu paylaşımlarda Hande Erçel'in parmağındaki yüzük de dikkatlerden kaçmadı. Bakalım Hande Erçel Dubai'den ne zaman dönecek? Herkes heyecanla Hande Erçel'i bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.